Merhaba hanımlar, ben Yeşim Kaynak, İğne Mekik 2755 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle ikinci videom, yayınım olacak, videom olacak. Bir önceki yayında mekik oyası nasıl yapılır onu anlatmıştım. Ve şimdi de mekik oyasında pırpır yapımını göstereceğim. Şu pırpırları göstereceğim sizlere. Şu uçtakileri. Şurasını göstermiştim, anlatmıştım. Tekrar anlatacağım inşallah ama sizlerle bu küçük pırpır yaparken bu küçük motifleri yapımını göstereceğim sizlere. Bakın rengarenk bayram şekeri gibi. Ve bunları da bir sonraki videomda da iğne ile eklenimini göstereceğim sizlere. Bu pırpırlar hem çok kolay bir teknik hem de iğne ile yapıldığında çok gösterişli bir oya haline geliyor. Bunları inşallah hep beraber yapacağız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olursanız beraber büyüyeceğiz inşallah. Bakın çok güzel ve çok şık bir model. Minik minik motifler ama çok gösterişli, çok da şık bir oya oluyor eklendiğinde. Sizlerle tekrardan birkaç tane daha yapacağım. Yapalım beraber. Bakın bu alt tipini, yani bakın alt tipini istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ben oyalarımdan artan iplerle değerlendiriyorum. Biliyorsunuz ki iğne oyası da yapıyorum, mekik oyası da yapıyorum. Onları değerlendiriyorum. Alt tipi görünmediği için renk problem olmuyor. Siz ister yeşil de kullanabilirsiniz, beyaz da kullanabilirsiniz. Ben şu an elimde krem var yanımda. Onu kullanacağım. Tekrar alt tipiyle mekikteki ipimi bakın. Ben iki çeşitli mekik kullanıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. İsterseniz küçük, büyük mekik elinize büyük geliyorsa bu tarz küçük mekiklerde de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı yere çıkıyor sonuçta. Makas ve çakmağımız olmazsa olmazımız. Ve uçlarını birleştiriyoruz. İşte düğüm atıyoruz. Birleştirip sıkılaştırıyoruz ve ucunu kesip yakıyoruz. Şu şekilde elimize tutturuyoruz. Parmağımızın etrafına doluyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Mekiklerimizi kenara alalım ki elimize dolaşmasın. Yaparken size anlatırken sorun olmasın. Daha güzel anlarsınız inşallah o zaman. Böyle tutuyoruz. Bu şekilde elimizin etrafında bakın. Böyle ikisinin ucunu birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde. Ve alttan elimin şu şekilde alttan işlemek için elinizin üzerine dolarsanız daha rahat geçirirsiniz. Bakın bu şekilde. Bakın şu şekilde göstereyim. İçinden bakın nasıl geçiyor. Ve buraya sabitleştiriyoruz, sıkılaştırıyoruz. Düğüm atıyoruz. Şu şekilde Bir önceki yayınımda da belirttiğim gibi mekikçiler genelde 2 ilmek bir düğüm olarak hesaplıyoruz biz. Ama sizler de tek ilmek halinde de hesaplayabilirsiniz. Mesela şimdi ben buraya 16 tane düğüm atacağım. İşte ilmek atacağım ve 8 düğüm oluyor. Biz 8 tane diye sayıyoruz. Sizler kafanız karışıyor olabilir. 16 tane diye de sayabilirsiniz. Bir alttan bir üstten geçirdiğiniz ilmekleri tek tek halinde de sayabilirsiniz. Bakın. Şimdi başlıyoruz. Devamlı her zaman için her mekikte, her modelde sabit ipin üzerine işliyoruz mekiğimizi. Bakın bu ip biraz esnek. Çekiyorum, bakın geliyor. Tekrar bu tarafa çekiyorum. İleri geri çekmek için, sıkılaştırmak için bu ipi bu şekilde kullanıyoruz. Bakın ipimi çektim. Şimdi elimizin üzerine doluyoruz. Bir alttan alıyoruz. Bakın şu üstten alıyoruz. Üstten alınca elimize de dolamaya gerek yok. Bakın 2. Bakın tekrar ip elimize şu şekilde bakın. Çok kolay aslında bakın. Zorlanacaksınız ilk etapta ama sonra yapınca aa gerçekten kolaymış diyeceksiniz. Şu şekilde. Bak tekrar elimizin üzerine bakın. Alttan almak için bu. Şu 3, 6, 7, bakın 8. Aynı teknik. Şu 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben biraz hızlı yapıyorum ki ilmeğimize, pırpırımıza gelsin hemen vakit diye. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 olmuş. 15, 16. 16. Tekrar şimdi pırpır yapımını göstereceğim size. Bu şekilde elimizi, baş parmağımızı bu şekilde ipin üzerine koyuyoruz. İlmek her zaman için alttan alınan ilmek tekniğindedir. Pırpırımız alttan alacağız. Bakın elimize bu şekilde dolayıp her zaman alttan alınarak yapılır. Tek mekikte biraz üstten yapılıyor ama bu tarz alt iplikli oyalarda bu şekilde alttan, bu şekilde alttan geçireceğiz inşallah. Bakın bu şekilde baş parmağımızı tutuyoruz. Ya boyutunu biraz yukarıdan aşağıdan sizin elinizde biraz. Baş parmağınızda mesela bu şekilde bakın. Bu şekilde ben ortalı bir ne çok uzun seviyorum ne de çok kısa seviyorum pırpırları. Bu şekilde elimi koydum. Şimdi böyle elimi çeviriyorum. Elim üzerinde ip kalıyor. Alttan geçiriyoruz. Bakın. Şimdi bu şekilde ya. Ben bak mesela bu boyutta oluyor. Mesela şurada tutabilirsiniz. Daha minik olur. Bakın. Şu şekilde tekrar yükselteyim biraz. Şöyle tut. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde tutun. Tekrar alttan aldığım pırpırı alttan alarak yapıyoruz ya. Üstten bir ilmek alıp sıkılaştırıp pırpırımızı sabitliyoruz. Bakın her pırpır arasına iki ilmek yapıyoruz. Bakın bir alttan bir üstten. Tek aralarında bir düğüm oluyor. Bakın tomurcuk olacaktır.
Tekrar alttan alıyoruz. Bakın pırpırı baş parmağımızla bu şekilde tutuyoruz. Şu pırpırın bir boyutunda tutarsanız aynı olur hemen hemen. Hani bunda da bir problem yaşamayın. Boyutlarını belki ilk zamanlarda aynı ebatta yapamayabilirsiniz. Ama yaptıkça elinizin düzeleceğine inanıyorum. Çünkü bende de öyle olmuştu. Ben hiç pırpırları yapamıyorum. Herhalde mekik oyasını hiç yapamayacaktım. Vazgeçmiştim artık. Bir mekikçi arkadaşımız bana dedi yaptıkça düzelir abla dedi. Hani sen şimdi yapmadığın için elini yapamıyorum zannediyorsun dedi. Eve geldim bir tane dil inci. Baktım ki pırpırlarım aynı boyutta ve usta mekikçiler gibi yapabildiğimi öğrenmiş oldum yani. Pes etmemek lazım. Hızlı hızlı yapayım yapamıyorum deyip de kendinizi yormayın. Yavaş yavaş yapmak lazım. Tekrar bir alttan bir üstten alıyoruz ve arasını sabitliyoruz. Arasına mesafesini bir iki ilmekle mesafe koyuyoruz. Tekrar alttan alıyoruz. Bakın elimi bu şekilde doluyorum. Bakın elim üzerinde ip olacak. Alttan geçiriyoruz. Bakın mekiği alttan geçirip üstten çıkarıyoruz. Mekiği diğerlerine aynı ebatta olması bizim elimizde. Bakın hemen hemen bakın ucundan da görüyorsunuz. Üçü de aynı ebatta. Bu şekilde diğer pırpırın hizasında tutarsanız baş parmağınızı aynı ebatta olacaktır. Bir sıkılaştırıyoruz, sabitliyoruz ilmeğimizi. 1, 2. Bakın kendinizi yorarak yapamazsınız. Yavaş yavaş sakin zamanlarda birden habire mesela şimdi hemen öğreneyim çıkayım diyor. İğne oyasının içinde geçerli. Bu tığ oyası içinde geçerli. Ve o zaman kendinizi çok sıkıp bunaltırsanız parmaklarınız çok ağrı yapacaktır ve her zaman ağrıyacağını düşünürsünüz bu zamanda. Şimdi 16 tane ilmeğimizi tamamlayalım. Ben biraz sizin için yavaş yapıyorum. Bakın bir alttan bir üstten ve 16 ilmeğimizi yani 8 düğümümüzü tamamladık. 16 ilmek bir alttan bir üstten 16 defa pırpırlar haricinde. Ve ipimizi iyice çekiyoruz, oturtturuyoruz. Bakın kemik gibi olmuş oluyor ve kullandıkça da bükülme yapmaz. Eğer gevşek bırakırsanız aynı her oya içinde geçerli. Oyanız ne kadar sıkı olursa kullanımı o kadar uzun ömürlü olur. Ucunda yakıyoruz. Tekrar bir motif daha yapmış olduk. Bakın. Bir tane daha yapalım isterseniz sizinle. Su yeşilinden yapalım bu sefer de.
Su yeşilinden yapıp videomuzu tamamlayalım. Ve bir sonraki videoda da bunların size eklenişini göstereceğim inşallah. Kendime de yapmayı düşünüyorum bu modelden. Çok hoşuma gitti çünkü çok şık, çok kolay. Canı sıkıldıkça siper o el işleriniz arasında 2-3 tane 2-3 tane yapıp da çoğaltabilirsiniz de. El alışkanlığı yaptıklarınızı değerlendirin. Hani kötü oldu deyip de atacağınıza bir küçük el mutfak havlusuna da yapabilirsiniz bu şekilde bunu. Hani değerlendirmekle maksatlı hani atacağınıza yazma günlük kullanacağınız bir yazmanızı da değerlendirebilirsiniz. Çünkü yaptıkça düzelecektir. Çok çok yarım kenarı, bir kenarı biraz daha acemice olsun. Diğer kenarlarınız daha düzgün olacaktır. Hani pes etmeyelim. Bakın tekrar ipim elime doladım. Bir alttan, bakın bir üstten ve ipimizi sabitledik. Şu üst sabit ipimizi işliyoruz. 16 ilmeğimizi yapayım. Mekiğimde ipim biraz dolalı oldu. Çok fazla dolu olduğu için yapmakta zorlanıyorum. Önceden dolanmış olan siparişlerim için dolamış olduğum iplik bunlar. O yüzden biraz gereğinden fazla dolamışım. Sizler çok dolamanıza gerek yok. Az az dolarsanız daha kolay yaparsınız. 16 ilmeğimi tamamladım. Şöyle biraz sıkılaştıralım. Baş parmağımızı tekrar tutuyoruz. İlmeğimizi alttan alıyoruz. Tekrar üstten alıp sabitliyoruz. Bakın. Tekrar bir alttan bir üstten iki ilmek atıyoruz. İki pırpırımızın arasına. Tekrar baş parmağımı bakın. Şu şekilde tutarsanız ikisi aynı ebatta olacaktır. Bakın şu pırpırın şu şekilde tutayım. Şu pırpırımızın bakın şöyle. Şöyle. Şu pırpırımızın üzerine şu şekilde ikisini bir tutarsanız aynı boyutta olacaktır. 1, şu 2. 1, 2 arasına ara mesafesi için 2 ilmeğimi de atıyorum. Tekrar bakın şöyle tutuyorum. Bakın ikisi aynı boyut oldu. Bakın şimdi böyle tutuyorum, tekrar alttan alıyorum. Bakın pırpır için her zaman alttan alacaksınız. Bakın alttan alırken de elimizin üzerinde ip böyle dolayacaksınız. 1. Şimdi sabitliyoruz. 2. Şimdi 16 ilmeğimizi tekrar tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ve bu şekilde çekiyoruz. Bakın şu şekilde parmağımızdan ipimizi çıkarıyoruz. Bu şekilde sabit ipimizi biraz çekip ne kadar sık, biraz sıkı, güzel sıkarsanız ama alt ipimizi kırmamaya dikkat edelim. Sıkayım derken de ipimizi çat diye koparmayalım. O zaman ekleme şansımız olmuyor, atmak durumunda kalıyoruz. İpliklerimizi kesiyoruz ve ucunu yakıyoruz. Motifimiz oluştu bakın. Çok şık bir model oluyor. Küçük minik minik bunlarla nasıl bir oya olur ki demeyin. Bu tarz minik oyalardan daha güzel işler çıkıyor büyük motiflere göre. Sesim biraz sizin için kulağınızı tırmalıyor olabilir. Seslerimde biraz problem var. Yaz aylarında yaşıyorum bu problemi. O yüzden sürçülisan ettiysem affola. Yayınıma abone olursanız çok sevinirim. Sizinle bir dahaki videoda bu yaptığımız küçük minik motiflerimizi iğne ile birleştirmek için geleceğiz inşallah. Bakın. Motiflerinizi siz de tamamlayın. Beraber ekleyelim. Bakın. Çok hoş oldu. Bayram şekeri gibi. Bunları iğne ile ekleyecek şekilde geleceğim inşallah. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için sizlere iyi günler diliyorum. Tekrar bir videomda daha görüşmek üzere.